Ben getirdim.
Aa, kapı
Ben getirdim. Ben getirdim. Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Sevimli Onlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler için alfabe challenge yapacağız. Burada alfabemizin harfleri var. Alfabemizin harfleri bildiğiniz gibi 34 tanedir. Burada 34 tane.
34 değil, 29, 29.
Niye fark ettiriyorsun Zeynep? <laughs> Bilerek dedim. 29 harfimiz var burada. Zeynep'le ben de çekeceğiz sırayla, çekerek çekerek çekerek. Mesela bana A geldi diyelim. Zeynep'e B geldi diyelim. Ben A harfiyle herhangi bir şey bulacağım. Zeynep de B harfiyle ilgili evin içinden herhangi bir şey bulacak. Kim daha önce buraya getirirse o bulduğu şeyi o kazanacak.
Evet.
Bakalım kim kazanacak? Tabi bunda artı eksileri koymamız gerekiyor. Videoyu izlerken koyarlar. Bu videoyu tamam neyse. <laughs>
Yandan annemler şey yapar artı eksi.
Buralardan görmüş olursunuz. Şimdi çekmeye başlayalım. Bakalım kim kazanacak, kim bulabilecek, kim bulamayacak.
He, artı eksileri koyacakmışız.
Tamam Zeynep düşürdüm.
Onu da sen al artık.
Ay bu
H. H.
H ile ne var ki?
Sen de L. Ablama da L.
L.
H, L, L.
L, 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 L. Bir dakika biraz düşünelim öyle gidelim.
Aynen az düşünelim. H, L.
L.
1, 2, 3, fırla.
Sen ne yapıyorsun? Çık! Ben getirdim!
Aa! Kapı
Ben getirdim! Ben getirdim!
Ben getirdim.
Hayır hayır ben oturdum ben.
Benim acıdı.
Ben. Oo lastik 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 lastik.
Benim acıdı, kalk. Benim acıdı, kalk. Aa, kalk.
Hayır geç. Sen niye buradan çıkıyorsun? Senin amacın ne Zeynep?
Ben buldum.
Neydi? H ile ne alakası var onun?
Hap.
Hayır ama ben getirdim ilk önce.
Ben getirdim.
Lastik. Hayır ben.
Ben.
İsterseniz yavaşça izleyin. Ben ilk ben oturdum.
Ben.
İlk ben oturdum.
Ama ablam itledi, haksızlık. Ben elimi uzattım, itledi.
Sen de deseydin. <laughs> Bana ne, bunu ben kazandım.
İkimiz de artı aldık. Bir.
Hayır. Ya bırak. Bırak Zeynep. Ya tamam o zaman biz hiç artı eksi koymayalım. Bunları düzenlerken artı eksi yukarıdan koyarız. Hani izlersek kim daha önce getirmiş daha iyi anlayabiliriz. Bu videoda öyle izlerken şey yaparız.
Ay koy.
Dur dur.
Şimdi devam ediyoruz. Zeynep çeksin, ben de çekeyim. Açalım.
E.
D.
E. E ile ne?
Çıkıyoruz hadi. Hiç aklıma gelmedi. Hayır ben!
Buldum!
Ben!
<laughs> Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Ben buldum.
Ben fırlattım.
Ben buldum.
Ben fırlattım.
Fırlatmak yok, geleceksin oturacaksın.
<laughs> Bir dakika, ben fırlattım.
Fırlatmak yok, oturup göstereceksin.
Malzeme buraya gelecek. <laughs> O malzeme buraya.
Hayır, oturacaksın.
Şimdi bilmiyoruz kim kazandı. Hani annemler karar verecek ama.
Ben E ile etek buldum. Ablamın eski eteği.
Diş fırçası.
Benim. Yalnız onu yerine koysan sevinirim yeni.
Diş fırçası. Koymayacağım, kafama koyacağım. <laughs> Hayır, diş fırçası. Ben buldum.
Hayır. Boş.
Ben buldum.
Bir annemler hazırlar işte kim yaptıysa. Hadi çek bir tane.
Bir dakika. Şunu da şuraya koyalım.
Çek.
Çektim. Açıyoruz. I.
U.
I. I ile ne var? I ile ne var? A. I. I.
Buldum. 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 U ile uhu. Uhu. U ile uhu abla. Sana ne çıktı? Abla. U ile uhu.
Ya o, bana I çıktı. I ile hala bir şey bulamadım. Ay, ıslak mendil.
Neyse.
Ya bak.
Eksiği alıyor. Ben eksiği aldım. Yeah!
<laughs> Ya ya.
Çek.
Ne bu?
Başka bir şey o.
Kahretsin tatlı yıl.
<laughs>
Bu ne <laughs> arkadaşlar, bunu bana... Ne bu?
Onu göstermiyorum.
Burada neden kahretsin tat?
B, B.
Sen mi yazdın? Nereden çıktı kahretsin tatlı yıl?
Bana Ş.
B.
Ş.
B çıktı. B. Buldum! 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 Zua! Ben buldum, gel. Balon. B ile balon arkadaşlar.
Ş ile ne var Ş?
Balon, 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 balon. Sizin için şişirebilirim. O muhteşem sesimle. Şimdi bırakıyorum.
Ah!
1, 2, 3. Aa! Şimdi sen de bırak. Sonra devam edelim videoya.
Bir götür.
Neyse devam edelim.
Çek.
Çektim.
V.
P. P ile ne var? P, P, pırasa. Pırasa, polis, polis getirin. Polis, <laughs> polis, polis. Pırasa. P. Ben buldum. Ben peynir. P ile peynir. P çıkmıştı arkadaşlar. Peynir buldum.
Çek. Ay iki tane geldi.
Ç.
Ne?
Ç. Bir dakika Ç. Ç. Çatal. Aa çatal!
Ne? Ne?
Çatal!
Ne? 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 Bu ne ya?
Korktum sen yeneceksin diye.
Neyle ne var ya?
Çatal, çatal, çatal buldum. Şimdi çatalımızı aldık.
1, 2,
Bir dakika, bunda artıyı ben aldım. Sakin ol Zeynep.
3, çek. Ay çekemedim.
Yumuşak G neden?
J. J. Bir güç.
<laughs> Neden? Yumuşak G.
Önceki videomuzda.
Neden ben? Neyse sıra geldi.
Çek.
Bot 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 bot. Çektim.
Ö.
Oo.
Bana!
Ben geldim.
Otobüs değil yalnız o dondurma arabası.
<laughs> Ama otobüs.
Otobüs değil, dondurma arabası.
Otobüs. Ya Zeynep otobüs işte. Bu otobüs.
Otobüs değil.
Ya bana ne ya?
Dondurma arabası.
Otobüs değil mi? Otobüs.
Ama aynı anda geldi.
Hayır, ben daha önce oturdum.
Aynen oturmak değil, ikimiz elimizi uzattık.
Tamam işte video izlerken karar verilecek o da. Otobüs ben getirdim.
Yok, otobüs de değil. Otobüs değil o ya.
Otobüs ya.
Değil, değil. İçinde yolcu taşımıyor şu. Dondurma arabası.
Otobüs bak taşıyor.
O şoför iyi. Otobüs değil, ben kazandım. Arkadaşlar bunu Konya'dan anneannem göndermiş. Çek. Açmadım bak, sen de çek.
Lanet kardeş, bu mu otobüs?
<laughs> Hayır, dondurma arabası. Çek sen de bir tane hadi. Ye. Buldum.
İyi. İyi de bir şey yok ki.
Var.
İyi. İğne! İğne!
Buldum. Buldum. Buldum.
Lanet olsun dostum.
B ile başörtü. Ay yazma işte, Y ile yazma. Yazma başörtü. Farklı adlar verildiği için yazma da oluyor. O yüzden yazma. Ah.
Ya ben de getirdim. İğne. Ama sonradan tabii buldum. Zeynep mükemmelsin. Ben böyle güzel başörtü örten bir kız görmedim.
<laughs>
İğne ben getirdim ama sonradan getirdim. Ne yazık ki, ne yazık ki yine. Görseydim bari. Şimdi ben aldım.
Ah!
R.
Buldum.
Hayır.
Bulamadım.
Bulamadın mı?
Buldum.
Hayır, hayır, beni kandırma.
Beni kandırma ruj. Ne hale getirmişsin bu ruju? <laughs> Hayır hayır saçmalama, sürmek istemiyorum şu an, video çekiyoruz.
Sürdü sana. Az sürdü. Azıcık sür.
R ve ruj. Ruj.
Al. Ay ay ay.
M.
C.
Muz.
C.
Muz.
Cam. Cam. Cam.
Mıknatıs.
C ile ne var ya?
Ben buldum gel. <laughs> Arkadaşlar buzdolabının üstünden buldum. Bu neden buzdolabının üstünde hiçbir fikrim yok ama yapışıyor bakın. Tabi göremiyorsunuz ama ben gördüm olsun. Mıknatıs. Burada ben aldım.
C ile yalnız cam. Ama cam. Cam.
C L Ciklet.
Cam getiremem.
<laughs>
Ciklet. <laughs> Ciklet. Sakızlarını diyorlar ya ciklet. Al. Z.
F. Buldum lan!
Buldum.
Allah belanı vermesin.
Ben buldum.
Fondöten yere düştü. Far. Far buldum.
Ben senden önce getirdim Z.
Ne, tamam getir götür bunu. Bununla alakası yok videonun. Git götür. Şimdi far buldum. Far getirdim.
Anam C ile buldum.
Ne?
Cici bici. Ana.
Ne? Sana Z mi çıktı?
Evet Z.
Bana da far çıktı. Sen daha önce geldin değil mi? O yüzden sen kazandın, ne yazık ki ben kaybettim. Aldım gitti.
G.
Ü, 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 ü. Tavuk!
G.
Tavuk istiyorum.
G.
Baba bana tavuk al.
Buldum. Gazoz. Abla gelebilirsin. Sana hangi harf çıktı?
Ü.
Ütü. Ben buldum. Şimdi çek. Çek çek.
Hiç düşünememiştim. Hangisi olsa şunu aldım.
K.
T. Hemen getiriyorum. Getirdim bile. Tıraş köpüğü, tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü. Evet arkadaşlar, sizler için burada tıraş köpüğü şey yapabilirim hatta.
Tamam.
Tıraş cümbüşü, tıraş cümbüşü. Şimdi görürsünüz siz tıraş cümbüşü neymiş. Evet arkadaşlar, bırak şimdi. Şimdi sizler için tıraş köpüğü.
Ben daha az tıraş cümbüşü yapacağım. Az da bana ver.
Tıraş cümbüşü.
Az da ben yapacağım. Az da bana ver.
Tıraş. Zeynep. Yap sen de benim gibi. Çok güzel bu, yumuşacık. Öyle bir şey neden yaptı şimdi? Tamam hadi olsun hadi. Al. Al, tamam gel.
Ah!
Devam edelim.
Tamam tamam bitecek bak.
Bitti.
Kullanamayacağız, bitecek.
<laughs> Zaten bunu babam kullanmıyor. Babam tıraş jeli kullanıyor.
Bunu slime'lar için almıştık arkadaşlar, o yüzden.
O yüzden bitmesin diyorum ya. Bu son kağıt.
Evet, bu da babamın kullandığı. Bu da tıraş jeli ama. Bunu şey yapıyorsunuz. Şimdi bunu alıyorsun ya.
Aynen.
Böyle kendi yüzünde köpürüyor bak.
Böyle su sürüyorsun. Böyle kendini döküp.
Ha bak kendi köpürüyor.
Bu son abla. Bunu ikimiz bilmeye çalışacağız.
Ellerimi mahvettim, bekle.
Bunu ikimiz bileceğiz. Arkadaşlar. S çıktı abla. S.
S. S ile ne ben düşünemedim.
Buldum. Ben getirdim.
Ben ama ben oturdum, ama ben oturdum, ama ben oturdum, ama ben oturdum.
Ben getirdim. Ben getirdim. Ben getirdim.
<laughs> Ben oturdum.
Ben getirdim.
Sabun. Evet arkadaşlar, sabun. Görmüş olduğunuz gibi.
Tamam tamam tamam. Evi berbat ettim.
Burada da sabun. <laughs> Hayır. <laughs> Annem bizi dövecek. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel şeyler getirdik. Dur, getirdiklerimizi buraya koyalım. Fardır işte, tıraş şeydir, tıraş köpüğü, zeytin falan. Araba.
Araba sayılmıyor.
Burası neden bu kadar berbat oldu? Zeynep ne yapıyorsun?
Hop.
<laughs> Her şey tıraş köpüğü oldu.
Zeynep ne yapıyorsun? Hop. Ay tıraş gibi oldu.
Evet, böyle bitirelim videomuzu, böyle bitirelim.
Yalnız dur bak bekle.
Hayır Zeynep, saçmalama. Zeynep ne yapıyorsun? <laughs> Zeynep kendine şu an kendini farlıyor yani, neden böyle bir şey yapıyor hiçbir fikrim yok. Ama Zeynep sakin artık, yeter, bunları yapmamalısın. Mükemmel oldu gerçekten. Ben istemiyorum, ben istemiyorum, sakın bana yapma. Evet. <laughs> Yapma böyle şeyler.
Hadi bir tane, bir tane.
Sevimli balon, bir dakika, bir dakika.
Bir tane an. Hadi yine.
Tamam tamam hadi bir tane.
Ya da bu.
Neden böyle bir şey yaptın ya? Neden böyle bir şey yaptın? <laughs> Sevimli Balonların Facebook ve Instagram hesaplarını takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sevimli Balonlar fan sayfasını da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.